Necati Şaşmaz, yeni sevgilisi Tuğçe Erön ile görüntülendi. Şimdi haberin detaylarına geçelim. iki bin on iki yılında evlendiği Nagihan Kaşıkçı ile geçtiğimiz sene boşanan Necati Şaşmaz'ın bir süredir Tuğçe Erön ile aşk yaşadığı iddia edildi. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Şaşmaz, önceki gün Erön ile Bodrum'da görüntülendi. Şaşmaz, geçtiğimiz günlerde otuz dokuz yaşına basan Erön için sadece aile fertlerinin katıldığı bir doğum günü organizasyonu düzenledi. Bodrum Bitez'de bir mekanın kapatıldığı doğum günü için gelen tüm müşteriler geri çevrildi. Her detayın düşünüldüğü organizasyona yaklaşık kırk beş kişi katıldı. Şaşmaz ve Erön, gece boyu yan yana oturdu. Necati Şaşmaz, sarılarak kutladığı Tuğçe Eron'a, otuz dokuzuncu yaş günü için otuz dokuz adet beyaz orkide verdi. Dışarıya görüntü sızmaması için mekanda telefon kullanılması ve fotoğraf çekilmesi yasaklandı. Tuğçe Erön, doğum günü konuşması sırasında bu durum nedeniyle özür dileyerek, çok hassas bir durum, bizi anlamanızı rica ediyoruz, diyerek adeta aşkı doğruladı. Şaşmaz ise özel hayatıyla ilgili sorular karşısında, Tuğçe eski arkadaşım, demekle yetindi. Gece üçe kadar mekanda eğlenen ve şarkılar söyleyen ikili, mekan çıkışında flaşların patlamasıyla büyük şaşkınlık yaşadı. İkili, ayrı yönlere yönelirken mekan görevlileri ise gazetecilerin görüntü almasını engellemeye çalıştı. Daha fazla haber için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.